Merhabalar, Kamu Personel kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı otuz altı bin personel alımı ne zaman, ilan ne zaman? Şimdi detaylara geçiyorum. Ben detaylara geçmeden siz de zil butonunuzu aktifleştirip henüz abone olmadıysanız kanalımıza abone olun. Zil butonunu aktifleştirmek yetmiyor. Ayrıca bildirimleri de açın ki videolardan hemen anında haberdar olup ilanları kaçırmadan başvurunuzu yapabilirsiniz. Evet, Sağlık Bakanlığı'nın alımı arkadaşlar hem e, K P S S merkezi atama hem açıktan atamayla oluyor. Detaylara iniyorum, bakıyorum. otuz altı bin personel alımı için kontenjan branş dağılımları belli olmuş. Bu dağılımlara göre verilen karar, açıklanan karara göre bir diyetisyen, dokuz ebe alımı, iki hemşire, yirmi beş sağlık memuru, bir sağlık teknikeri, üç bin dört yüz doksan sekiz tabip, otuz iki bin dört yüz altmış dört uzman tabip istihdam edilecekmiş. Personelden birinci, biri acil sağlık hizmetlerinde, yedisi ilçe sağlık müdürlüğü, toplum sağlığı merkezlerinde, sekizi sağlık evlerinde, otuz beş bin dokuz yüz seksen dördü ise yataklı tedavi birimlerinde görev alacakmış. O şekilde açıklama yapılmış. Başvuru tarihleri henüz açıklanmamış arkadaşlar. Açıklandığında ilan, resmi ilan olarak yayınlandığında resmi gazetede çıkar zaten. O zaman yine ayrıntıları paylaşırız ama kontenjanlar açıklanmış ve kontenjan dağılımı kaç kişi hangi pozisyonda alınca belirtilmiş. Kamu personel alım nokta com'un e, bu haberin linkini açıklamalara bırakırım. İsterseniz kontenjanlara tekrar bakarsınız buradan. Güncel haberlere devam ediyoruz. Sizden rica ediyorum videoları lütfen beğenelim, paylaşalım, emeğimin karşılığı olsun diyorum. Kendinize dikkat edin, takipte kalın, hoşça kalın, bay bay.